Evet arkadaşlar. Şu anda neredeyiz? Alanya'nın Demirtaş köyünün Fakırcalı mevkiindeyiz. Bizim buraya 1300 metrekare bir bahçe yapmak için aldığımız bir tarlamız oldu. Şimdi o tarlanın yukarılarındaki ormanlığın içindeyiz. Hedefimiz de bu ormanları tek tek ormanın her tarafını gezip öğrenmek, keşfetmek, etrafı tanımak. Şimdilik bunun için çıktık yola. Ben biraz yürüdüm. Daha kayıta ilk defa başlıyorum. Göreceğiz bakalım neler yapabileceğiz. Nereleri gezebileceğiz. Hep birlikte şey yapacağız, göreceğiz. Hedefimiz tabii ki şey yapamıyorum. Şu anda. Diğer kameraya aktarmaya uğraşıyorum ama hala beceremiyorum. Büyük ihtimalle kayıtlı oldu.